Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dan The Man serisi ile karşınızdayım. Daha doğrusu yeni bir Dan The Man videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dan The Man'in zor e, haritasını arkadaşlar oynamaya başlayacağız. Zor haritasının ilk bölümünü oynayacağız bugün sizlerle birlikte. E, giriş kısmında zorlukla alakalı bir şey. Giriş kısmı normal yani bu sadece giriş olduğu için e, zor yeri yok yani, oradan öyle kaldı. E, bugün bir bir bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu sekiz bir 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 bölümünü oynayacağız. E, aynı şekilde normal hikayede nasıl ilerlediysek arkadaşlar her bölümde bir harita, her bir bölüm bitirerek, yani her videoda bir bölüm bir bölüm bitirerek bitirerek bu şekilde gideceğiz. Burada yine bonus level'lar var. Buradaki bonus level'lar tabii çok daha zorlu yani normal biliyorsunuz haritadaki bonus level'ı hiç biz zorlamamıştı. Bu arada şu B on ve B on bir ve B on iki, yani bu üç bonus level'ı bir ara yaparız akşam ama normal bölümlerde ilerleyelim. E, hatta bu bölümü bitirdikten sonra bir B on'u oynayabiliriz. E, o yüzden arkadaşlar bir de ben video dışında üç dört tane reklam izledim videoya girmeden önce. E, para gelmesi amacıyla. E, öyle de bir şeyler oldu arkadaşlar. bin dört yüz kırk dört altınım oldu. Yani bin iki yüzlerde bir şeydi galiba. Neyse arkadaşlar, e, biz direkt level'a girelim abi. E, şu anda level on dörtüz arkadaşlar ve böylece başlar yine yaz maksimum level isteyecek ki birkaç bölüm, bir iki bölüm sonra. E, yani on beş on altıncı level olmamızı isteyecek maksimum level. Şimdi burada geldik yine. Dur diyor, barış istiyoruz diye. Buraları geçelim arkadaşlar. Buraları zaten biliyoruz. Şimdi asıl e, zurnanın zart dediği e, yere geldik. Zurnanın zart dediği arkadaşlar. Daha da zurnanın zart dediğiydi değil mi? Yani yanlış söylemiyorum. E, aynen zurnanın zart dediği. Yani niye ben kafam karıştı ki? Zurnanın zart dediği yere geldik abi. Şimdi bakın asıl bu askerler bunlar arkadaşlar. Bak direkt direkt koydular bile bak direkt da ulan. Direkt insafsız gibi. Bak gördünüz değil mi? Hani bir göstermeye bile çalışsak direkt ağzımıza tokadı vuruyorlar yani. O yüzden bunların şakası yok arkadaşlar. Hani geç. Yani normal haritada yine bir şekilde yeniyorsunuz ama bunlar gerçekten sıkıntılı. Ee, baksana tek yemiyor bile tekmemden. Bunlar normalde tek yiyor, bunlar normal hali. Hop şöyle bir atayım size. Şöyle gel. Oba güzel. Gel gel sen de gel. Sen de gel. Oo kaçtı. Bak bunlar bir de geriden vuruyor. İleri böyle savruluyor. Tam bir çakallar bunlar yani. Şuradan tavuğumuzu da yedik arkadaşlar. Güzel. O gizli nesne. Severiz. Güzel abi. E, buraya girmeyeyim şimdi. Şuradan şöyle gizli nesnemizi alalım. Sen ne yapıyorsun kanka? Pompalıyla falan geliyorsun. Yani terbiyesiz terbiyesiz hareketler yapmayalım lütfen. E, ayıp oluyor yani. Yakışmıyor size. Ben şuradan bir kaçayım da bunlar beni bıçaklayacak çünkü. Daha da sopalayacak. Ben bıçaklıyorum şu an zaten adamları. E, güzel, bunu da aldık. Şöyle çıkalım abi buradan. Tabii ki de atlayacağız aşağı çünkü burada gizli alan var. Şöyle paralarımızı ala ala, bayağı da para varmış burada. Hop şöyle şöyle oba.
Hızlı hızlı bölümleri bitiririz arkadaşlar. Hatta ben bu videodan sonra bir bölüm, yani bu bölümden sonra bir bölüm daha oynar mıyız? Bu video içerisinde bilmiyorum. Çünkü bayağı hızlı ilerliyoruz şu anda. Ee, bakarız, hiç sanmıyorum ama Bonus Level oynarız yüksek ihtimalle. Bonus Level'ı bitirmeye oynarız. B onu bitiririz bu videoda garanti. B on birde zaman kalsa bitiririz. Bir dahaki videoda B on iki oynarız. Çok da uzun olmasını istemiyorum zaten Dan The Man videolarını benim biliyorsunuz. Ee, çünkü ya izlenir bence yani, siz zaten izliyorsunuz. Dan The Man videoları izleniyor yani, iyi kötü yüz elli iki yüz görüntülenme yaklaşık izleniyor. Ama ben o kadar uzun yapmak istemiyorum. Yani sıkmak istemiyorum. Hem kendimi de sıkmak istemiyorum. Hem sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden ee, öyle yani. Çok da uzun yap-, yapmaya gerek yok. Zaten yeterli oluyor yani. Dan The Man videosu, ya Dan The Man zaten, e, bölümler uzun boyun olduğu için hani biz de uzatmayalım. Çok fazla uzayınca sıkabilir insanlar. Normal yani, olabilir yani böyle bir şey. Ya ben izlerim, ben oynarım da izlerim de. Uzun video izlemek ve oynamak. Ya hem uzun video izlemek hem de uzun uzun oynamak, oyun oynamak benim için sıkıntı değil ama sizin için olabilir. O yüzden sizi sıkmamak için böyle yapıyorum. Evet, sen de gittin kanka. Bu arada neyse, bulut, bulut, bulut. Allah Allah, az kalsın düşüyorduk. Şuradan abi şöylemesine bir zıplayalım. Şuradan da şöylemesine. Güzel. Aha, şimdi şeye geldik. Bu asıl. Buranın asıl mekanına mı geldik? Aynen, bu bayağı, burada bayağı adam geliyor bize. Şöyle geriden bir yerden buluttan çıkıyorduk böyle gizli alana. Burası hep oraya karıştırıyor. Bura değil değil mi o? Aa yok, burası. Ha oraya tam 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 hatırladım. Şöyle abi şu bıçakları bir atalım. Kullanalım şu bıçakları. Bak uzaktan az kalsın ışın gönderecekti. Az kalsın. Aa sene var ya, ben burada var haşat ederim haşat. Allah ne oldu lan, bir şeye bastım. Şöyle sen de. Bu arada Shadow Fight iki bayağıdır gelmiyor arkadaşlar. Shadow Fight ikinin de neden gelmediğini söyleyeyim. Ya şu Titan'ın son korumasını bir türlü geçemedim. O benim de sinirimi bozuyor. Yani geçsem zaten direkt onun bölümü gelecek. Yok abi. Yani bir türlü geçemedim. Yani o da beni zaten sinir etti. Bakacağız artık bir şekilde geçmeye çalışacağız. Tamam, çok güzel. Oo, salaklık yaptım. Ee, orada zaten yetişemeyeceğimi biliyordum. Niye böyle bir şey yaptım ki? Neyse. O bulut çıksın yine abi. Çok güzel. Çok güzel. Efsaneyiz. Oo, yemezler. Oo, Allah vallahi bulut, bulut çıkar diye atladım. Çıkmadı vallahi. Şöyle. Aa, şöyle tamam tamam. Aa, dur dur istemiyorum. Heykel falan istemiyorum. İşte bu. Tamam, buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi bir diğer checkpoint'e gitmemiz lazım. Gerçi checkpoint'ler normalde ya aslında ölmediğin sürece çok bir anlam ifade etmiyor da bazen oyun böyle mesela hata veriyor veya iksir hata vermiyor da iksir mesela içmeniz gerekiyor. Gerçi ben bu oyunu anlamadım abi. Reklam olmadan iksire bastığımızda yine bir şekilde ee, tekrardan diriliyoruz. Ben ona orasını anlayamadım. Hop şöyle abi, şöyle sağlı sollu sağlı sollu. Ay var öyle bir yere bitti ki mermi. Allah'tan adam bana vuramadı. Oba işte bu.
Oğlum bak seni öldürürüm. Hepinizi keserim burada oğlum bak. Hepinizi keserim. Oy vurdular lan. Vallahi adamlar beni kesiyordu az kalsın. Neyse. Şuradan şöyle. Yani şurada gizli nesne olduğu çok belli zaten. Ya da gizli alanmış pardon, burada gizli bir tanesinde de gizli nesne vardı. Ve arkadaşlar bu bölümü başarılı bir şekilde bitirdik. Gerçekten çok hızlı bir şekilde bitirdik. O zaman bonus level'ları bitirelim sizlerle beraber. Evet, burada artist yapıyorlar işte. Bonus level'ları sizlerle beraber bitirip hızlı ve birazcık sinirli. Biraz sinirli, birazcık. Ee, gel abi sizlerle beraber şu bonus bölümleri bitirelim. Para verdi. Paradan iki yüz elli ya sandık verdi. Sandıktan iki yüz elli altın sandık anan var ya. Evet geri geldim arkadaşlar. Yanlış oraya bastık. Neyse. Şimdi şu an oynayabiliyor mu ben? Aa yo. Kilidi varmış lan. Bunlarda da kilit varmış. Ay bunlarda da kilit varmış. Neyse artık. O zaman arkadaşlar yani bir tık de, de, dedim yani o işte videoyu kestiğimde hani dedim belki bir iki oynarız. Yok abi zaman varmış zaten ya. Şuradan B ona gir abi. B ondan oynayalım yani. B on oynayalım abi. Güzel bir şekilde. Ya burada zaten normal adamlar geliyor. O yüzden hani bize bayağı rahat kaçıyor bunlar. Güzel. Güzel. Aa, vuramadım. Tamam sana vurdum şimdi. Şöyle abi şu sağ tarafı temizleyelim. Oba güzel. Sen şöyle bir sola doğru git. Sen şöyle sağa doğru bir git. Vallahi hepsini bir, bir yere gönderiyorum mesela. Sen sana bir roket atmak istiyorum. Sana da bir roket. Sana da bir roket. Sana da bir roket. Evet abi bu roketi de çok boşu boşuna kullanabiliyorum ama ya bölümler kolay abi zaten. O yüzden sıkıntı yok yani. Evet. Sen gel kanka. Gel gel. Siz bir gidin abi. Güzel. Gel gel. İşte bu be. Evet bir üçü de tamamladık. Bundan sonra hatta Arena on biri de tamamlarız. Arena on iki bile tamamlayabiliriz zaman yeterse. O derece yani. O derece zamanımız var. Şöyle hemen abi başla. Güzel. Şöyle seni bir döveyim abi. Sen bir git. Şu aşağıdan gelenleri bir halledelim abi. Tamam. Seni hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde abi. Yani tamamıyla tamamlamak için yani. Yoksa bunlarda zorluk falan yok yani. Gerçekten kolay bunlar. Güzel. Güzel. Mis gibi. Gel gel köpeklerle de uğraşırım abi. Her türlüsüyle uğraşırım. Her türlüsüyle yani kahpelik yapmadığın sürece her türlüsüyle uğraşırım. Gel kanka sen de. Hop ulan köpeği havada vuracaktım. Aa bir birine vurdum. İtin birini. İtin birine vurdum. Gerçi hepsini hepiniz itsiniz lan. Hepiniz itsiniz o. Ya ama arkadaşlar bunlar şimdi it değil mi? Bu arada dün bir tane Granny videosu attım. Bu arada bugün de öğlen yine erken geldim. Normal on dersim var. Erken geleyim dedim arkadaşlar. Erken geleyim dedim. Daha doğrusu hastane işi oldu bizim hocanın. O yüzden hastane işi olduğundan dolayı ben de erken geleyim dedim. Neyse konumuz o değil. Ee, ya dün Granny videosu attım arkadaşlar.
E, Granny videosunda abi çok güzel gidiyorduk. Sonra hat, ya hata da değil yani elimizde olan bir şey yoktu. E, öldük falan derken ben sonradan o kapağın ne işe yaradığını anlamıştım. O dönen hani bir gemi dümeni gibi bir şey vardı ya. Ben sonra onun sonradan onun ne işe yaradığını tam olarak anlamıştım. E, o da lazım yani orayı da. Çünkü ben bayağı hatırlıyorum abi orada üç dört tane daha böyle hani dolap olması lazım o at, e, örümceğin olduğu yerlerde. E, bir dahaki videoda arkadaşlar sizlerle beraber o bölümü geçeriz. Hatta ben video dışında belki biraz alaş, ar, a, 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 alıştırma yaparım. Alıştırma yaparaktan da bir şeyler ya. Oğlum bak, oğlum bak seni var ya burada bitiririm ha. Hiç acımam ha yani. Beni sinir etmeyin bak, uğraşmayayım diyorum sizlere. Hepinizi en son öldüreyim diyorum. Beni sinir etme. Oğlum bak çekil. Bak mermi atma köpek, mermi atma işte. Gel gel. Burada birinize tutup zaten hepinizi attım mı zaten bitiyorsunuz oğlum siz. Oba seni bir atayım mı lan? Gel lan gel. Tutup atacaktım. Hepinizi ben bir tek tek atayım abi. Tek tek hepinizi bir döveyim. Oba siz, siz de girin. Siz de girin abi. Oba gitti. Siz de gelin bakalım. Ya ne gıcıklarmış arkadaşlar ya. Gel lan öldürmeyeyim diyorum. En son hepsini bir bayıltayım diyorum. Yok. İlla gel bizi döv. Şöyle ama elmayı alıp çıkamıyoruz değil mi? Aa buranın taktiği var. Lan buranın taktiği var. Oha ölmedim lan. Hasar yerim sanmıştım orada ama. Ya ölmez, ölmem de yani hani oradan vurur sanmıştım. İyi oldu vurmadı. Güzel. Lan ne çık. Lan oğlum bak sizin yüzünüzden. Güzel. Tamam. Sen de git. Güzel. Şeyi de kırdık. Lan ne geliyorsunuz be? Ne kadar çok bu şeylerden geliyor. Tüfek midir nedir artık? Tüfekçilerden, pompalıcılardan. Sen de bir yürü git. Psikopat mıdır nedir ya millet? Ama artık daha gelir mi? Allah şu boss geldi artık. Ya boss da teki tek atan yani onları öldürürüm de. Gel gel. Lan gelsene. Lan gülüp durma lan, ne gülüyorsun? Ya aman gülüp gülüp duruyorsunuz be abi ya. Abi yapma be. Arkadaşlar lan ben geçerim sanıyordum lan, geçemedik ya be o, o, onu. Lan oğlum bu kadar zor muydu bu ya? Lan geçerim dedim yeri geçemedim. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan deneyelim. Ama olmadı bu harbiden ayıp oldu ya. Tamam. Tekrardan deniyorum arkadaşlar. Videoyu kesmeye gerek var mı? Bence yok ya. Sizlerle beraber tekrar oynarız. Tamam. Güzel. Ulan siz döverim oğlum. Bak daha patronunuzun daha patronun lan gülüp gülüp duruyor oradan. Geri zekalı geldi seni öldüreyim işte. Adam anca gülüyor ya salak gibi ya. Kahkaha atıyor. Geri zekalı mıdır nedir ya? Dur silahları bu sefer boşa kullanmayayım. Dur bakayım bu silah ne? Bu aldığımız silah güzel. Hop nereden atladığında geliyorsunuz oğlum? Nereden atlayıp da geliyorsunuz? Hop. Güzel. Bunları temizledik ama ilk arena tamam. İkinci arena da tamam. İlk üçüncü arena sıkıntı abi.
Ya orada ben çok salak gibi hasar aldım o ninjaların olduğu yerde. O sıkıntı oldu ya. Vallahi o sıkıntı oldu. Ee, burada bazuka var. Bazukayı almayayım. Bak burada kolay. Burayı da hani e, herhangi bir zorluk çekmem ben. Şöyle üste çıkıyorum abi. Şöyle bossları çağırayım hatta. E, bosslar daha gelmedi. Şöyle. Tamam. Güzel. Tamam. Bu köpekler falan da geliyor. Ya köpekler bana pek sıkıntı çıkarmıyor ya. Vallahi köpekler derken ulan hasar aldık. Ulan illa beni var ya, illa bir yani trolleyeceksiniz ya. Ne diyeyim ben size? Gel. Hop sen de gel. O tüm adamlar gelmeye başladı zaten yavaş yavaş. Hop güzel. Sen de git kanka. Onu, onu, onu alamadım. Sen git. Sen git abi. Sen nereye geliyorsun oğlum? Adam silahla almış eline dibime giriyor ya. Ama manyak mıdır nedir arkadaş? Bunlar da harbiden deli midir nedir arkadaşlar? Silahla adam benim dibime giriyor. Ulan dayak yiyeceğini bile bile niye geliyorsun? Biraz uzaktan sık ya. Ama benim işime gelir, o ayrı bir konu. Ha. Şöyle bak, hala ninjalar geliyor. Oğlum ne ninjasınız lan siz? Gel gel. Gel hepinizi tek atıyorum. Adamlar hala gel. Lan nasıl bir manyaksınız? Aa, tek. Neyse ya vallahi. Gel gel sen de gel. Hah, Allah Allah gel gel. Gel gel. Manyak. Vallahi manyak herif ya. Siz de halledeyim abi. Güzel. Ya siz ne diyorsunuz oğlum? İki kişi mi? Bu- Burada bir tane mi var? İki tane varmış. Doğru görmüşüm yani. Dedim benim, benim gözlerim yanlış görüyor. Ulan paraları alamadık neyse. Ama bir yandan iyi oldu. Para kasmış olduk birazcık. Birazcık para kasmış olduk. Hop. Şöyle abi. Şöyle. Şu, şu şeyleri de kıralım. Bunlar ne abi? Bunları ben ne diyeyim ki? Vazo desem vazo değil şimdi bunlar. Ne, ne bu bizim kırdığımız şeyler ne arkadaşlar? Siz bunun yorumuna yazar mısınız? Bu arada aa üçüncü arena farklı geldi lan. iki iki arena fark, e, aynı geldi. Üçüncü arena farklı şu anda. Full köpek geliyor. Tamam benim işime gelir vallahi, köpeklerle benim aram iyidir yani hani. Yani tabii böyle dövmek tabii iyi değil ama yani ne bileyim yani sıkıntı yaratmıyorlar bana yani direkt tek atıyorum gidiyorlar. Ya tek yemiyorlar ama iki vuruşta gidiyorlar rahatça. Aa bunlar bunlar da sıkıntıydı ya, bunlar da alırız. Bunlar da zaten bir tane vuruyorum, bir tane vuruyorum gidiyor, bir tane vuruyorum, bir tane vuruyorum gidiyor yani. Tamam. Aa bu çok kolaydı. Abi bir sürü bir sürü para var, dur. Lan paraların hepsini toplayamadım ya, neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun yani on beşinci dakikaya zaten gelmişiz. Ee, B on bire Aa arenalar dört diyor lan, bak B onda arena üç diyordu, bak arena dört oldu, bak B on birden itibaren oldu lan. Bundan eskiden B beşten falan itibaren oluyordu, B altıdan falan. Yani öyle hatırlıyorum ben, neyse. Bir dahaki videoda B on bir oynar, sonra B on iki oynar falan derken zor level'ı falan oynarız. Ee, göz başta serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada on dördüncü level diyor. Ee, bunlara beş bin altında bunlara mı para biriktirsem? Ee, Gelişmiş A K tüfeği. Ya ben bunlara para... Hadi şu A K'ye bir kere daha para vereyim ya. A K'yi de yükselteyim. A K de güzel çünkü. Neyse dene bir şekilde full yapacağız herhalde. Bir şekilde yaparız herhalde. Neyse arkadaşlar o zaman bir dakika görüşürüz. Hayatta kalmaya da ben video dışında oynar mıyım bilmiyorum ki. Video dışında başka oyunlar oynuyorum. Zaman olmuyor falan. Neyse bakarız artık ona da. Ona göre de bakarız. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bye.